Bugün özgürlüğümün ilk günü. Voltalı saatler geçti anlayacağın. Katran çaylarla birinci sigaraları birbirini kovalamayacak artık. Gündüzü de en az o uzun geceler kadar seveceğim. Sabahları gardiyan gürültüsüyle değil, kızımın öpücüğüyle uyanacağım belki. Belki de hiç tesbih sallamayacağım ömrümce. Ve sigara tüketemeyecek beni. Ziyaret saatini beklemeden, hatta saate hiç bakmadan yaşayacağım. Saçlarımı tekrar siyaha boyatıp güzel gözlü kızlar tavlayacağım. Geceleri başımı temiz bir yastığa koyup biraz zor olacak ama güzel rüyalar göreceğim ben de. Silahımı maziye gömecek ve onu hiç ziyaret etmeyeceğim. Hem yeminliyim, hamama gideceğim. Çayıma istediğim kadar şeker atabilecek, kuru fasulyeyi soğanla yiyebileceğim. Yanlış yere götürse bile otobüse binecek, hatta taksi çevireceğim. İçerideyken sadece pencereden gördüğüm gökyüzünü satın alacak, yıldızları fakirlere dağıtacağım. Artık soğuk olunca soba yakabilecek, sıcak olunca pencere açabileceğim. Bir telefonum olacak, hem de hemen. Güneş gözlüğü takacağım ben de. Güvercinler alacağım kendime ama ilk günden salacağım sokaklara. Anamı hiç aramayacak, babama bir sarılacak bir daha bırakmayacağım. Ve ben artık yürekten sevecek, dostluğu sonuna kadar hissedeceğim. Ama şuna inan ki dostum, namusum, özgürlüğüme kavuştuğum bugün çiğnense, hiç gözümü kırpmadan yine içeri gireceğim.